Yenden şefkat bekle. Telefon yine sallanıyor. Kamerayı açmadım abi. Çek'e geldik. Şu anda Çek'ten gidiyoruz yine. Otobandan geldik görüyorsunuz. Şehir içinden gideceğiz. Dresden'e. Ya şu telefon sallanmasa ya. Elimle şöyle tutsam. Çok sallanıyor telefon ya. Neyin yok önüne sıra. Lan geç şarkı senden yeter. Of be. Şu müziğe bak ya. Dayanılmaz bir çile bu Allah'ım. Sevilmeden sevdim yine suçluyum. Geçilmez bir kale bu Allah'ım. Sevdim yine suçluyum. Aman sen. Ta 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 tam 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 ta ta tam ta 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 tam ta tam tam. Size bir potpourri yapın bugün. Benim seriyenin hepsinin her şarkıdan biraz. <laughs> Sarı kız. Ocağına düşmüşüm sarı kız. Yok ben sevemedim. Kara gözlümü severim. En iyi şarkımdır. Ayşem bir, sevemedim kara gözlüm iki. Hı hı. Hep boynumuz böyle bükülü mü kalacak? Lan karı. Yolu biliyorsun iyi hadi bakalım.
Halem bu videonun adı. YouTube sayfamda. Almanya'ya girdik şu anda. Çek bitti. Bir sigara yakayım. Yeter. Fazla kafa ağrıtma. Ah, hep bunlar benim şarkılarım. Hep mazilerimi taşıdığımın sebebi bunlar işte. Bu şarkılar. Hep o eskiden 90'larda dinlediğim yollarda. Müziklerimin hepsi bunlar. Dinledikçe işte yine aynı o güne gidiyor kafam.
Kalbimde sızlayan, gönlümde gizli yaram, yüreğimde yanan, gözlerimde damlam, sensin be hülyam, sensin.
Sallanma lan telefon.
Ben seni sensiz, ben seni hevessiz, ben seni tutkusuz, karşılıksız sevdim hülyam, karşılıksız sevdim. Ben sevdim kıyamadım. Ne bir saçının teline, ne bir teninin teline dokunamadım.
Teline. Teline.
Tırnağına taş değse, gözüne dayanamam ki hülyam, dayanamam, dayanamam ki hülyam, dayanamam, dayanamam.
Değse. Yaş değse. Dayanamam anamam.
Kaliteli müziğin tek adresi ABT Müzik.
Yeşiline bin aşık ferda olsun. Sevgilim doldur kadehim. Bu orijinali sevmem. Bunu Yavuz Sürmeli var benim videom. Acayip. Öyle güzel bağlama çalmış ki abo. Zehir gibi acı vallahi. Bazı şeyler orijinalinden iyi oluyor. Aman geç. Lan karı damı açtın mı? Yok açmadım. Camın açık ya. Alles klar? Läuft gut? Besser, ja.
Das wird nicht
Fahr doch lan, fahr doch.
70 sind hier, Entschuldigung. Auf dem Berg bleibt man stehen, Trottel.
Kavat tam yerinde durmuş. Çimen kesen araba.
So, ja.
Tam rampada yolu kesik. Önde göremiyor sol yemez. Bak bu şarkının da orijinali bu. Sevmem. Bende de var video. Arabesk İstanbul. Canlı çalıyor kadın. Acayip müziği var. Of be. Geç. İmkanı yok ayrılmanın, imkanı yok. Bu şarkımda Ayhan Aslan'a gelsin. Gaziantep'e gönderiyorum. Kardeşim benim.
Dostlar diyarı arkadaşlarıma selamlar. Essen, Dortmund, Bochum, Haan. Ne bileyim her taraf oralara. Hamm, Lüdenscheid, Duisburg. Kimler varsa orada hep. Ahmet'imiz, Mehmet'imiz, Ekrem'imiz, Mehmet'imiz, Murad'ımız, kardeşlerimiz. Herkese. Beni tuttu arabaya. Ben sağda oturamam arabada ya. Tutar beni. Ben nasıl şoförümü anlamıyorum ha. Sağda gittim mi sıcaklık basıyor bana. Tutuyor. Ulan 10 dakika olmuş video be. 10 dakika canınız sıkıldı şimdi. Açın bir diye kapatayım.